Ya anahtarın yok mu? Elin doluymuş.
Elim de boş değil, evim de boş değil. Belki dedim güzel karıcığım açar kapıyı.
Ben de panoya bakıyordum.
İyi güzel. Beraber bakarız.
Sadi ne gerek var buna? Ev çiçek dolu zaten.
Olsun, bu özel bir çiçek. Küstüm çiçeği. Bunun yeri ayrı. Böyle dokunulduğunda, sarsıldığında kendini kapatıyor. Sonra sarsıntısı geçince tekrardan açıyor. Ben de dedim belki istemeyerek, bilmeyerek yanlış dokundum karıcığıma. Eve gidinceye kadar belki sarsıntısı geçmiştir. Yine yapraklarını açmıştır. Belki dedim o emsalsiz gülüşünü bile gösterir bana.
Koyarsın balkona.
Hatta belki o kuğu gibi boynuna bunu takmamı bile izin verir. Yıl dönümü hediyem.
Bizim yıl dönümümüz bugün değil. İnanmıyorsan git bak sahte cüzdanımıza.
Evlilik yıl dönümümüz demedim.
Neyin yıl dönümü?
Hatırlıyorsun yıllar önce Ankara'dayken sen artık sıkılmıştın bana. Trafik ihlali cezası yazmaktan. Sonra çıkmaya başlamıştık. Sonra bir gün Kuğulu Göl'e gittik. Oradaki bütün kuğular boynunu kıskanmıştı. Onun yıl dönümü. İzin verir misin?
Sadi ben değilim o hikayedeki. Tamam. Başkasıyla karıştırıyorsun.
Ya bu bizim hikayemizdi.
Bizim hikayemiz falan yok. Tamam. Bizim sadece bir görevimiz var. O da karı koca gibi görünmek.
Tamam işte karıma hediye aldım.
Alma Sadi, alma. Tamam. Bu hediye zaten bir coğrafya öğretmeninin alabileceğinden daha fazla. Ayrıca aramızdaki görevi de çok aşıyor. O yüzden ileri gittin. Yapma. Git istiyorsan geri iade et ya da git başkasına ver.
Kime vereyim? Aysel'e mi vereyim Songül? Karıma vereceğim. Kime vereyim?
Ben yemeğe bakacağım.
Bir saniye ya. Bir saniye.
Günlerdir bir bilinmezin içinde yaşıyorum. Soruyorum, cevap vermiyorsun. Gaya kuyusu. Ağzından kerpetenle laf alıyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Bilmediğim bir şeyden ötürü suçlanıyorum. Karıcıma soruyorum, cevap alamıyorum. Yüzüm beş karış. Ne yapayım ben Songül? Ne yapmamı istiyorsun? Konuşmuyorsun benimle. Yüzüme bakmıyorsun.
Yemek yanacak.
Yansın yemek ya. Yansın dünya. Songül. Gözüme bak. Lütfen gözüme bak. Soruma cevap ver. Beni hiç sevmedin. Yansın dünya.
Desene sevmiyorum diye. Desene sevmiyorum diye desene.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.